Türkiye İlim ve Edebiyat Eseri Sahipleri Meslek Birliği TİKA desteğiyle Özbekistan'a yirmi bin adet kitap bağışında bulunuyor. Kitaplar ülkedeki kütüp-, kütüphaneler ve eğitim müesseselerine dağıtılacak. Dönüyoruz Taşkent'e, karşımızda Şahrubek Alimov var. Detaylar için sözü Şahrubek'e bırakıyorum.
Evet, Özbekistan'a gönderilen yirmi bin adet kitaplar artık Taşkent'e ulaştı ve bugün TİKA Taşkent ofisinde, yani TİKA Taşkent temsilciliğinde bu kitapların teslim töreni yapıldı. Bugün yayın konuklarımız Sayın Büyükelçimiz Olgan Bekar'la ve İlesam Genel Sekreteriyle bu kitaplardan biraz bahsedeceğiz. Hocam yayınımıza hoş geldiniz Sayın Büyükelçim. Bu ilk defa değil, daha önce geçtiğimiz yılda on bin adet kitap verilmişti ve Özbekistan'ın çeşitli kütüphanelerine dağıtılmıştı. Bu sefer ne gibi kitaplar ve bu yirmi bin adetin yapılmasının ana sebebi nedir?
Evet. Ee, Özbekistan'la ilişkilerimiz her alanda gelişiyor. Ee, özellikle Türkiye'nin Türk dünyasıyla kültürel işbirliğinin önemli e, ayaklarından biri olan projeyi bugün Özbekistan'da, Taşkent'te e, yaşama geçiriyoruz. yirmi bin kitap, siz de söylediniz. yirmi bin kitap e, gerçekten yüksek bir rakam. E, söylemesi kolay ama sayması zor. E, ve bu kitaplar her alanı kapsıyor. Yani sadece belli bir alana yoğunlaşmış kitaplar değil, tarihten e, kültüre, dile, e, bilime, e, siyasete kadar birçok alanı kapsayan kitapları içeriyor. Biz bunlar e, buraya gelmeden önce Taşkent'te, e, Türkiye'de tasnif edildi ve ilgili kurumlara göre etiketlendi. E, biz bu kitapları önümüzdeki günlerde ilgili Özbek kurumlarına dağıtmaya e, başlayacağız. Bu yirmi bin kitabın dağıtılıyor olması bu ikinci kere e, gerçekleşen bir faaliyet. Daha önce on bin kitap e, iki sene önce Özbekistan'a getirilmişti ve ilgili üniversitelere, kültür kurumlarına dağıtılmıştı. Şimdi tekrar bir yirmi bin kitap daha. Bu da Özbekistan'la Türkiye'nin Atayurdu ve Anayurdu diyoruz arasındaki bağlar ne kadar sağlam olduğunu gösteriyor. Eminim ki yirmi bin kitabın Özbek halkı arasında Türkiye'yi tanıtıcı etkisi çok güçlü olacaktır. Çünkü ilişkilerimiz birbirimizi tanıdıkça güçlenecek. Kültürü, edebiyat, eğitim alanındaki işbirliği sayesinde önümüzdeki dönemde çok daha ileri seviyelere varacaktır. Burada önemli olan husus Türkiye ile Özbekistan arasında veya Türkiye ile Türk Cumhuriyetleri arasında tarihte hiç olmadığı kadar yoğun, sıkı, güçlü bir işbirliği var bugün. Ve biz bugün bu işbirliğini daha da ileri seviyelere götürmek için çabalıyoruz. Ben bu projenin gerçekleştirilmesinde tabii öncülük eden İLESAM'a, İLESAM Başkanı Sayın Nuri Parmaksız'a, Kültür ve Turizm Bakanlığı'na, Türk İşbirliği ve Kalkınma Ajansı'na bugün ev sahipliği yaparak ilgili kurumları davet ettiler. Ve biz burada bu projeyi bu şekilde uygulamış Uygulamaya başlamış olduk. Hepsine teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz görüşler için. Evet, İLESAM'ın tarafından Özbekistan'a yapılan, bağış yapılan yirmi bin kitaplar artık Taşkent'e geldi dedik ve İLESAM Genel Başkanı Sayın Mehmet Nuri Parmaksız'la birlikte bu kitapların ne gibi kriterler üzerinden seçildiğini ve yirmi bin adet yapılmasının sebebini de soracağız.
Şimdi tabii bizim projemiz Türk Dünyası Kütüphanelerine kitap bağışı projemiz. Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı bizi destekliyor. Bunun yanında Dışişleri Bakanlığı da katkı veriyor ve ayrıca TİKA'da nakliye konusunda katkı veriyor. Biz her sene yirmi bin kitabı iki ülke seçiyorduk. Daha önce Kazakistan, Kırgızistan, Azerbaycan, Kuzey Makedonya, Kosova ve birçok yere bu kitapları on bin on bin gönderiyorduk. yirmi bin kitap olmasının nedeni bu sene tek olarak Özbekistan'a gelmiş olması proje kapsamında. Ee, ama bunun yanında da Milli Kütüphane, yani bizim Milli Kütüphanemiz, buranın Milli Kütüphanesi ayrıca bir dört bin kitap daha gönderdi. Aslında toplam sayı yirmi dört bini e, bulmuş oldu böylece. Çünkü iki kütüphane arasında da e, bir işbirliği anlaşması var. Tabii e, Sayın Büyükelçime çok teşekkür ediyorum. Onun da çok büyük katkıları oldu. Ee, eğer Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı olmasaydı, Dışişleri Bakanlığımız olmasaydı, TİKA olmasaydı biz İLESAM olarak bu projeyi gerçekleştirmemiz mümkün değildi. Bundan sonraki süreçte de e, Tunus, Cezayir, e, Macaristan, Pakistan, ne bileyim Gürcistan, o kadar yer var ki ve e, biz oturup bir planlama yapıp sonraki süreçte de e, biz bu kitap bağışına devam edeceğiz. E, bu arada siz e, gene soracaksınız ama şunu da söyleyeyim. Bu kadar destekleyen ve katkı sunan yanında bir de T R T var. Yani T R T'de biz dünyanın neresine proje yaparsak yapalım, T R T de hep bizimle beraber ve sesimizi de bütün dünyaya T R T sayesinde e, duyuruyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Umarım bu projeniz özellikle Özbekistan'da Türkçenin ve Türk kitaplarının yaygınlaşmasına büyük katkı sağlayacak ve başarılar dileriz.